Ne Haberler kanalından herkese merhabalar. Ben Doktor Ekrem Çelikiz. Değerli izleyiciler, atanamayan öğretmenler sorunu Türkiye'nin en önemli sorunlarından birisi. Atanamayan öğretmenler sürekli olarak sosyal medya hesapları vasıtasıyla Türkiye'de gündem olmak istiyorlar. Ancak her yıl alınan öğretmen miktarı son derece sınırlı. Yapılan çalışmalara göre halihazırda Türkiye'de atanamayan yaklaşık 700 bin civarında öğretmen olduğu belirtiliyor. Ve yıllık alım miktarına baktığımızda ise yıllık ortalama 35 bin 45 bin arasında bir öğretmen alımı yapılıyor. Atanamayan öğretmenler sosyal medya vasıtasıyla seslerini duyurmaya çalışıyor. Biz de buradan atanamayan öğretmenlerimize yardımcı olmak amacıyla bu videoyu hazırlıyoruz. Gerçekten atanamayan öğretmenler sorunu nasıl çözülebilir? Şöyle çözülebilir. Halihazırda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda ücretli öğretmenlik sistemi var. Ücretli öğretmenlik sistemi de maalesef ki bir modern kölelik sistemi. Yani devlet bizzat kendi eliyle ücretli öğretmenlik vasıtasıyla insanların emeğini sömürüyor. Atanamayan öğretmenler varken ücretli öğretmenler çok düşük ücretlerle birçok sosyal haktan mahrum bir şekilde çalıştırılıyor. Yaklaşık olarak da 60-70 bin civarında ücretli öğretmen çalıştığı belirtiliyor ve ücretli öğretmenlerin büyük bir kısmı da eğitim fakültesi mezunu değil. Yine yapılan çalışmalara göre Türkiye'de yaklaşık olarak 100 bin civarında bir öğretmen açığı olduğu belirtiliyor ve bu ücretli öğretmenlerle birlikte 150-160 bin civarında bir öğretmen açığı olduğu belirtiliyor. Her yıl ortalama 100 bin civarında bir öğretmen ataması çok faydalı olacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü eğitime yapılan yatırım her zaman en önemli yatırımdır. Eğitimi de bu alanda eğitim almış, pedagojik formasyon almış nitelikli kişilerin vermesi gerekiyor. Türkiye'deki maalesef eğitimin kalitesi her geçen gün daha kötüye doğru gidiyor. Biz de buradan iktidara ve muhalefete sesleniyoruz. Lütfen seçimlerden önce en az 100 bin öğretmen alımı yapılsın. Ücretli öğretmenlik sistemi tamamen kaldırılsın ve atanamayan öğretmenler sorununa kalıcı çözümler bulunsun. Bunun dışında yine geçtiğimiz günlerde öğretmenlik kanunu çıkarılmıştı. Ancak öğretmenlik kanunu beklentileri karşılamadı. Buradan biz bir öneri daha yapmak istiyoruz. Üniversitelerde akademisyenlerin maaşları özel üniversitelerde, yani vakıf üniversitelerinde oldukça düşüktü ve geçtiğimiz yıl bir kanun çıkartılmıştı. Bu kanunla birlikte artık üniversitelerdeki akademisyenlerin maaşları asgari olarak devletteki emsallerinin aynısı olmak durumunda. Yani kanun devlet üniversitesindeki ve vakıf üniversitesindeki akademisyen maaşlarını eşitledi. Buna benzer bir düzenleme özel okullar, özel ortaokullar, özel ilkokullar, liseler için de getirilebilir. Asgari bu okullarda çalışma şartları ve koşulları yine aynı şekilde devlet okullarındaki gibi olabilir. Maaşları da devlet okullarındakinden az olamaz şeklinde bir madde konulabilir ve çalışma saatleri, çalışma süreleri de devlet okullarıyla aynı olursa atanamayan öğretmenler sorununa da bir nebze katkı sunulmuş olabilir.
Değerli izleyiciler, bizler her zaman sizlerin sesi olmaya devam edeceğiz. İşçilerin, öğrencilerin, memurların sesi olmaya devam edeceğiz. Öğretmenlerin, sağlıkçıların sesi olmaya devam edeceğiz. Sesimizin daha güçlü çıkabilmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşünceye kadar her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.